Evet, seçimleri konuşacağız. Dün aday listeleri açıklandı. İşte o listede yer alan bir isim şu anda stüdyo konuğumuz AK Parti Kars Milletvekili adayı Mehmet Uçum. Hoş geldiniz Sayın Uçum.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Tabii zor bir, uzun bir süreç yani.
Evet.
Baktığınızda herhalde seçimlere az kaldı ama sizin için yorucu bir tempo olacak. Daha yeni başlıyor her şey bu anlamda. Öncelikle şunu sorayım, neden girdiniz siyasete? Yani gerçi akil insanlardan biz sizi tanıyoruz. O heyette yer alıyordunuz ve özellikle çözüm süreciyle ilgili ki onları da konuşuruz birazdan.
Evet.
Faaliyetlere katılıyordunuz. O yüzden yabancı değilsiniz ama aktif siyaset başka bir şey. Nasıl karar verdiniz buna girmeye?
Öncelikle şunu belirtelim. Aslında bizim pratiğimiz, benim kendi kişisel pratiğim hep siyasetin içinde geçen bir pratiktir.
Hı hı.
Yani ben geniş anlamda zaten siyasetin içindeydim hep, sizin de belirttiğiniz gibi.
Evet.
Bu giriş, evet, hukukçuyum tabii, 28 yıldır serbest avukat olarak çalışıyorum.
Hukukçusunuz zaten, değil mi? Hı hı.
İstanbul Barosu üyesiyim. Parti siyasetini neden tercih ettiniz diye sorduğunuzda burada tabii karşılıklı irade uyuşmaları söz konusu oldu. Bir yönelim, bir yaklaşım oldu. O yaklaşımı biz değerlendirdik, bir sorumluluk olarak gördük. Çünkü şunu düşünüyorum, Türkiye'de parti siyaseti içerisine girmek, sorumluluk almak ağır bir iş, ama bu sorumluluğu almadan da sürece katkı yapmak, etkili katkı yapmak çok mümkün olmuyor. Elbette dışarıdan katkı yapma imkanları da var. Onları da her zaman kullanmaya çalıştık. Fakat önümüzdeki dönem 2015 meclisi Türkiye'nin yeniden inşa sürecinde çok önemli bir rol oynayacak. Neden oynayacak? Çünkü bu yeniden inşa dediğimiz şey yeni anayasayla adıma atılacak bir hukuk reformu süreci olacak. Çözüm süreci ancak böyle bir hukuk reformu süreciyle anlam kazanacak.
Evet, adaylar listesinde zaten bol hukukçu var.
Onun dışında
Yani gözlemlediğimiz kadarıyla.
evet. Bu tabii bu işlerde illa hukukçuların tekelinin olması anlamına gelmiyor. Öyle de anlamamak lazım.
Evet.
Anayasa dediğiniz mesele sadece hukukçularla yürütülecek bir mesele değildir. Bütün halkın devrede olması gereken bir meseledir.
Geniş tabanlı.
AK Parti niye AK Parti diye sorduğunuzda dediğim gibi bir karşılıklı irade uyuşması var ama aynı zamanda ben AK Parti'yi Türkiye'nin geleceğine yönelik ikinci kaynak partisi olarak görüyorum. Kaynak parti derken neyi ifade edeyim?
Neyi kastediyorsunuz? Evet.
Cumhuriyet'in ilk kuruluşu CHP tarafından yapılmıştır. CHP kurucu partidir.
Hı hı.
Ve Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra Türkiye'nin siyasi yelpazesi CHP'den çıkan siyasi yaklaşımlarla doldurulmuştur. Uzunca süre hem merkezi hem sağı ve solu CHP'den gelmiş siyasi yaklaşımlar belirlemiştir. CHP bu yanıyla misyonunu artık tamamlamıştır. Türkiye'nin ikinci kuruluş sürecinde de merkez siyasi aktör AK Parti'dir. Ve AK Parti bu ikinci kuruluş sürecini kapsayıcı bir millet anlayışı üzerine yürüteceği için bir tür demokrasi koalisyonudur.
Hı hı.
AK Parti içerisinde gerçek anlamda Önceliği demokrat olmak, demokrasiye inanmak üzerinden bir araya gelmiş. Türkiye'nin ikinci kuruluşunda gerçek anlamda çoğulcu, kalıcı, kurumları ve kurallarıyla etkili demokrasiyi kuracak bir yapı oluşmuştur. Evet. Dolayısıyla bu yapı sadece bir parti olarak varlığını sürdürmeyecek, Türkiye'nin geleceğinin siyasi yelpazesini oluşturacak eğilimleri de kendi bünyesinde yetiştirecektir. O yanıyla son derece önemli bir partidir.
O yüzden siz de AK Parti'de yer almak istediğiniz diyorsunuz, sıralıyorsunuz.
Evet, evet. Yani şunu altını çizmek lazım. AK Parti gerçekten demokratik bir halk hareketini temsil ediyor. O yanıyla burada bir görev almak, burada bir sorumluluk üstlenmek, Türkiye'nin gecikmiş demokratik devrim sürecine bir katkıda bulunmak anlamına gelecek. Çünkü son 10 yıldır yaşadığımız tedrici bir demokratik devrim sürecidir. Dolayısıyla AK Parti'nin bu yürüyüşünde ufak da olsa bir katkı vermek için bu sorumluluğu üstlendik.
Şimdi listeler hazırlanırken özellikle biraz isterseniz onları konuşalım. Acaba neler gözetildi? İşte hep konuşuldu. Cumhurbaşkanı'nın ne kadar etkisi olacak? İmza Sayın Davutoğlu'na mı ait olacak? Yoksa Cumhurbaşkanı'na mı ait olacak? Şimdi tablo çıktı ortaya. Genelde bir denge gözetildiğini söylüyor birçok yorumlar bu yönde. Siz ne diyorsunuz içinde bir isim olarak?
Ben birincisi şunun altını kalın çizgilerle çizmek istiyorum. Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Başbakan arasındaki ilişki doğru, bana göre doğru analiz edilmiyor. Özellikle karşı çevrelerce yerli yerine oturtulmuyor. Bir kere Cumhurbaşkanlığı pozisyonunun halk tarafından belirlenmesinden sonra, yani halkın Cumhurbaşkanlığı seçmesinden sonra Türkiye'de makro siyasetin merkezi Cumhurbaşkanlığı pozisyonuna kaymıştır. Çünkü halk tarafından belirlenen Cumhurbaşkanı'nın sadece iyi resepsiyon yapması ya da iyi büyükelçi ataması ya da kabul etmesi gibi bir görevle sınırlayamazsınız.
Kendisi söylüyor zaten, ben terleyen bir Cumhurbaşkanı olacağım dedi, koşturuyor.
Evet. Evet. Sınırlayamazsınız çünkü Türkiye'de halk o pozisyona gerçekten kendi talepleri ve ihtiyaçları üzerinden siyaset yapmak üzere insan gönderir. Çünkü Türkiye'de halk tarafından Cumhurbaşkanı seçilmesi meselesi halkın devlete o pozisyonda da demokratik anlamda, demokratik siyaset anlamda bir el koyuşudur. Bunu kabul etmek lazım. Bu arada parlamento içinden çıkan güçlü parlamento çoğunluğuna dayanan bir güçlü başbakanlık da vardır. Cumhurbaşkanı ile başbakan arasındaki ilişki hiyerarşik bir ilişki değildir. Bir örgütsel ilişki de değildir. Bir siyasi işbirliğidir. Bu siyasi işbirliği Türkiye'nin demokratikleşme projeksiyonu üzerinden yürüyen bir siyasi işbirliğidir. Bu yanıyla baktığınızda Cumhurbaşkanı ile Başbakan'ın siyasi doğrultuda uyumlu olduktan sonra aralarında bir sorun çıkması mümkün değildir. O yanıyla bu sanki
Yani listelerde de böyle bir dengenin olması o zaman normal. Yani gözetilmiş olması.
bu tamamen siyasi doğrultuyla alakalıdır. Bu şöyle böyle gölge genel başkan, kaydi genel başkan gibi ayrım yok. Bunu böyle de anlamamak lazım. Sayın Cumhurbaşkanı Anayasadaki zaten vesayetçi makamlar için düzenlenmiş yetkilerini o da kısmen kullanıyor.
Evet.
Ve ama şunu da söylüyor doğru olarak, Türkiye siyasi anlamda birçok adım attı ama hukuksal anlamda bu adımları güvenceye kavuşturamadı. Bu çerçevede üzerinde çok büyük bir rol var, bir sorumluluk var. Yani Türkiye'nin geleceğini inşa edeceğiz. Elbette Cumhurbaşkanı da aktif, makro siyaset anlamda aktif bir pozisyonda olacak. Bu yanıyla da o siyasi işbirliğine, o siyasi doğrultuya uygun olarak bir meclis görüntüsünün ortaya çıkması, bir parlamento çoğunluğunun ortaya çıkması konusunda bir takım yaklaşımlar da elbette olabilir.
Peki parti tabanı nasıl karşıladı sizce bu listeyi?
Çok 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 yoğun gözlemlerim yok.
Talepleri karşıladı mı?
Dün saat 5'te açıklandı biliyorsunuz ama evet zaten
Daha çok sıcak, doğru. Ama genelde mutlaka telefonlarınız çalmıştır, çok tepkiler almışsınızdır.
listenin şeyine, yapısına baktığınızda AK Parti'nin listesi gerçekten o ikinci kuruluş, ikinci inşa, Türkiye'nin Cumhuriyet'in demokratik cumhuriyete dönüştürme meselesinde çok önemli özellikler içeriyor. Yani o çeşitliliği.
Şuna katılıyor musunuz? AK Parti'nin işi daha zor çünkü iktidar partisi birinci olacak diye konuşuluyor. Bundan daha çok işte başkanlık sistemine geçiş noktasında milletvekili çıkartılabilecek mi, çıkartamayacak mı? Asıl konuşulan, merak edilen soru bu deniliyor şu anda. Dolayısıyla hedefleri yüksek, o yüzden AK Parti'nin işi zor. Buna katılıyor musunuz?
AK Parti'nin işi hem zor hem kolay. AK Parti'nin işi zor. Mecliste güçlü bir çoğunluğa ihtiyacı var. Çünkü hem siyasi hem hukuki meşruiyeti sağlaması lazım yeni anayasal süreci başlatabilmesi için. AK Parti'nin işi aynı zamanda çok kolay çünkü AK Parti halka dayalı siyaset yapan, halkın talepleri ve ihtiyaçları üzerinden siyaset yapan en etkili parti. Dolayısıyla AK Parti toplumsal irade esaslı siyaset yaptığı için ve yeni anayasa ve yeni sistemi de halkın talepleri ve ihtiyaçları üzerinden kuracağı için bu zorlukla bu kolaylığı optimum bir noktada dengeleyip buna uygun pratik üretebilir. Zaten listelere baktığınızda da o çeşitliliği görebiliyorsunuz. Emin olun bu 2015 parlamentosuna AK Parti'nin taşıdığı çevreler çok net bir biçimde bir demokrasi koalisyonudur. Her çevreden, her kimlikten, her inançtan, her eğilimden insanlar vardır ve bunlar yama gibi bir araya getirilmiş insanlar değil. Bunlar bir ortak irade etrafında, ortak siyasi doğrultu etrafında uyuşma sağlamış insanlardır. O yanıyla AK Parti o zoru kolaya çevirmiştir ilk adım olarak listelerde bu başarılı dengeyi tutturarak.
Şimdi çözüm sürecini de siz yakından bilen bir isim olarak biraz da onlarla ilgili konuşalım dilerseniz.
Evet.
Şimdi çözüm sürecinde izleme heyeti engel mi diyeyim ya da dondurma noktasına mı geldi diyeyim? Çünkü acaba seçimlere kadar adım atılacak mı bu konuda? Şimdi seçimler ön planda olduğu için işte aday listelerine kilitlendik. Dolayısıyla daha ikinci planda kaldı şu an itibariyle ama tabii bu belki değişecek. Daha yine önümüzde uzun günler var. Ne diyorsunuz? Yani izleme heyetiyle ilgili bir adım bekliyor musunuz seçimlere kadar?
Şimdi öncelikle şunu belirtelim. Çözüm süreci Devamlı olan bir süreçtir. Yani aktüel gündem değiştiği için askıya alınan, aktüel gündeme göre tekrar devreye sokulan bir süreç değildir.
Devam ediyor zaten.
Devamlılığı vardır.
Evet.
Bazen kamuoyu önüne çıkar, bazen görünür hale gelir, bazen tartışılır hale gelir.
Yani arka kapılarda bu konuşuluyor diyorsunuz.
Bazen de arka planda devam eder. Çünkü çözüm süreci başka bir türlü bir süreç olarak tanımlanamaz. Çünkü çözüm süreci Türkiye'nin aslında bu geleceği inşa süreciyle son derece bağlantılıdır. Yani o yanıyla baktığınızda Türkiye'de çözüm süreci sadece bir bölgeye ya da sadece bir etnik kimliğe, sadece Kürt yurttaşlarımıza ait bir süreç değil. Çözüm süreci bütün Türkiye'ye ait, bütün kimliklerimize ait. Aslında bizim kalıcı, çoğulcu, şeffaf, hesap verebilir bir siyasal toplum, bir siyasal devlet kurma sürecimizin en önemli boyutlarından birisidir. Bu yüzden çözüm süreci aktüel siyasete malzeme edilebilecek bir süreç de değildir. Unutmayın, çözüm süreci partiler üstü bir süreçtir. Herkesin buna böyle yaklaşması lazım. O bir makro siyaset konusudur. O bir parti siyaseti konusu değildir. Çözüm süreci tamamen yerli bir süreçtir. Bunu dikkate almak lazım. Türkiye uluslararası çıkar gruplarının, uluslararası sermaye hareketlerinin, uluslararası güç gruplarının çok fazla hesabı olan bir bölgede bu süreci yürütmeye çalışıyor.
Gelinen noktayı nasıl açıklıyorsunuz? Hangi aşamadayız peki?
Gelinen nokta son derece optimum bir noktadır. Gelinen noktanın altının şu kalın çizilmesi gereken sonucu şudur. Türkiye'de artık tek meşru siyaset demokratik siyasettir. Yani hiç kimse etnik bir sorunu ya da bir kimlik sorununu ya da başka bir sosyal adalet sorununu gerekçe göstererek demokratik meşruiyeti olmayan yöntemlerle, demokratik siyaset dışı yöntemlerle, ister sokak terörü deyin, ister farklı terör deyin, ister şiddet eylemleri deyin, yöntemlerle siyaset yapamaz. Dolayısıyla çözüm sürecine biz bu noktaya geldik. Çözüm sürecinin yerli olması, yerli dinamiklerle beraber yürümesi, inisiyatifin Türkiye'de ve bizde olması son derece önemli. Bu yanıyla izleme heyeti meselesini, meseleyi tarafların, daha doğrusu muhatap öznenin kendi meşrulaştırması meselesi olmaktan çıkarmak lazım. Eğer muhatap özne izleme heyeti meselesini meşrulaştırma konusunda bir adım olarak kullanırsa, bir taktik hamle olarak kullanırsa, buna demokratik merkezin, devletin içindeki demokratik merkezin karşı çıkması son derece önemlidir. Ama izleme heyeti bir uluslararası üçüncü göz dayatmasına karşı bizim kendi süreçlerimizde, dinamik süreçlerimizde çıkaracağımız bir tür nötr takip sivil yapısı olabilirse bu tartışılabilir bir şeydir. Bunlar ihtimal dışı konular değildir. Bunlar yeniden gündeme gelecektir.
Seçime kadar adım atılmasını bekliyor musunuz? Bu çünkü AK Parti içinde de tartışılan bir konu haline geldi çünkü.
Bu arka plandaki görüşmelerin seviyesine bağlıdır. Yani seçime kadar düşük yoğunluklu yürüyebilir bu görüşmeler.
Evet.
Belki seçimden önce bu konuda bir tutum alınması gerekebilir. Bu ihtiyaçlar çerçevesinde belirlenebilecek bir durumdur.
Atılır ya da atılmaz diye kesin bir kanaat belirtmemek gerekir.
Peki sekteye uğratacağını düşünmüyorsunuz ama tüm bu gelişmelerin yani bir devamlılıktan bahsediyorsunuz.
Asla. Çünkü çözüm süreci Türkiye'de toplumsal iradenin desteklediği bir süreçtir.
Bu da önemli bir şey.
Topluma karşı bir süreci hiçbir siyasetçi, hiçbir kurum ve kural bu saatten sonra sekteye uğratamaz, geriye çeviremez.
Şimdi siz Karslısınız. Kars'tan da birinci sıradan adaysınız.
Karslıyım. Evet.
Tabii 3 milletvekili çıkartıyor değil mi Kars?
3 milletvekili.
Ve geçen dönemde 2 milletvekiline AK Parti, bir de bağımsız ama HDP şu andaki ismiyle.
Evet. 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 BDP şimdi HDP.
BDP, evet şimdi HDP oy olarak alıyor. Dolayısıyla yani yarış yine tabii ki seçim sonuçlarına göre değişecek. Yani 8 Haziran'da ne olur yine bakacağız ama şans o anlamda sizin büyük gibi gözüküyor.
Evet.
Şimdi bu noktada özellikle Doğu'da talep nedir? Yani siz o bölgeyi bilen biri olarak çözüm süreci tabii ki öncelikli konulardan biri ama az önce dediniz ki bu sadece hani Doğu'ya ait bir konu değil, tüm Türkiye'ye ait bir konu ki o hale de geldi, yani daha çok genişledi taban.
Evet.
Dolayısıyla hem Kars özelinde bizi izleyenler için özellikle söylüyorum. Kars özelinde mesela neler planlıyorsunuz? Onların sorunları anlamında neleri taşıyacaksınız meclise? Çünkü sanıyorum yerel bazda siz onların vekili olacaksınız ve onların taleplerini iletmek meclise ya da bunların görünür hale gelmesini sağlamak en büyük talep olacak oradaki vatandaşların.
Kesinlikle. Son derece doğru. Benim meşru siyaset anlayışım da odur. Yani sonuçta halk adına konuşan değil, halkın taleplerini ve ihtiyaçlarını siyasete taşıyan bir siyasi meşruiyet anlayışına sahibim. O yanıyla baktığımızda elbette Kars'ın yerelinden kaynaklanan ihtiyaçları ve talepleriyle Kars'ın yerelini de etkileyen ülkesel ihtiyaçları ve talepleri telafi ederek, bir arada tutarak, dengeleyerek bir yaklaşım geliştireceğiz elbette.
Hı hı. Evet.
Yani o yanıyla baktığınızda ülkedeki bazı sorunlar Kars özelinde çok daha yüksek seviyeli yaşanabilir. Yani biz ortalamada diyelim ki işsizlik %9,5-10 civarındayız.
Şu ana kadar en büyük talepleri ne mesela biliyor musunuz?
Şu, ortalama diyelim işsizlik %9,5-10 seviyesinde ise Kars'ta bu oran daha yüksek olabilir. Değer dağılımı açısından, iktisadi değerlerin dağılımı açısından Kars daha az pay almış olabilir. Kars'ta çok müthiş bir zenginlik, çeşitlilik var. Kimlikler açısından, kültürler açısından Kars bir kavimler kavşağıdır. Bu yanıyla Kars'ın bu kültürel zenginliğini, kimliksel çeşitliliğini değerlendirebilecek yatırımlar az yapılmış olabilir. Kars aynı zamanda bir sınır şehridir. Son derece önemli bir noktadadır. Bu yanıyla Kars'a gerçek anlamda gelişebilecek bir kavşak şehir unvanı kazandırılabilir. Böylesi fonksiyonlar geliştirilebilir. Son derece önemli bir enerji yatırımının merkezinde yer alıyor artık. Onun gelecekte Kars üzerinde yaratabileceği etkilere ilişkin şimdi bir takım planlar, programlar yapılabilir. Ama açık olan bir şey var. Karslı da, Kars'taki bütün kimlikler de esas itibariyle birlikte yaşamanın hukukunu istiyorlar.
Ve bu birlikte yaşarken değer paylaşımında adalet ve eşitlik istiyorlar.
Talepler her yerde aynı aslına bakarsanız, değil mi?
Her yerde aynı. Bunlar tabii ki somutlanabilir, özelleştirilebilir. Ama emin olun Karslıların talepleri ve ihtiyaçları Türkiye'nin talepleri ve ihtiyaçlarıyla son derece paralel, son derece uyumlu ve Kars bu sürece çok şey katacaktır diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Mehmet Uçum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu zorlu yarışta da başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Daha önümüzde uzun günler var ama çok da kısa geçiyor hiç şüphesiz. Tekrar hayırlı olsun diyelim ve devam ediyoruz haber masasına.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Trabzon'un Sürmene ilçesinde Fenerbahçe kafilesine silahlı saldırı ile ilgili soruşturma sürüyor. Gözaltındaki iki kişiyle ilgili bir gün daha